Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor dün akşam kendi evinde oynadığı maçta Kocaelispor'u bir sıfır yenerek haftaya üç puanla başladı. Sezona üç puanla başladı. Bu tabii ki oldukça önemliydi ama bu üç puanı bir kenara bırakarak aslında e, oyun olarak neler eksik? Trabzonspor'da aksayan yönler neler? Biraz da tabii ki bunları bunların üzerine gidebilmek adına da çok fazla tekrar yapılması gerektiğini sizlere söyledik. Ben maçın çok geniş detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Oyun olarak çok iyi değildik. İlk yarı biraz daha ön alan baskısını yapmaya çalıştık. Pozisyonlar bulduk ama değerlendiremedik. Kocaelispor'un pozisyonları daha netti. Ee, Uğurcan'ın iki üç tane net çıkardığı pozisyon var. bir sıfır kazanmak tabii ki önemli. Ee, bazı oyuncular yedek kulübesindeydi. E, transferleri düşünülen işte Mendy olsun, Muhammed Cham olsun, artı Ozan, biliyorsunuz Ozan Spartak Moskova ile ismi anılıyor. E, bonservis bedeli ödemeden onların Rus ekibinin bir talebi var. Biz de bonservissiz vermeyeceğiz. Mendy keza öyle. Nice iddiaları oldukça ilerlemiş durumda. E, Muhammed Cham da gelecek sezonki, yani yeni sezon planlamasında çok fazla düşünülmeyen bir oyuncu ama şu anda El Faya defteri kapandı. Yani Suudi Arabistan defteri kapandı ama eğer Avrupa'nın çeşitli kulüplerinden geldiği iddia edilen, bakın geldiği diyorum, henüz bunu tabii ki teyit ettirmiş değiliz. Geldiği iddia edilen e, o eğer transfer e, söylentileri doğruysa Muhammed Cham'da da bir ayrılık yaşayacağız. Yani Fatih Hoca dün strateji gereği mi yoksa e, bu oyuncularla biz yola devam etmeyeceğiz, bunların transfer görüşmeleri var diyerek bir mesaj mı göndermek istedi? Onun orasını bilmiyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi önemli olan üç puandı. Bu üç puanı koyduk ama hatalarımız devam ediyor. Sıkıntılarımız devam ediyor. Bunların ortadan kaldırılması adına da arkadaşlar önemli çalışmaların yapılması gerektiğinin altını bir kez daha çizmek lazım. Şimdi Fatih Hoca'nın maç sonrası transfer açıklamaları var. Ben çok oyun genelindeki değerlendirmesine girmeyeceğim. Neden derseniz zaten birçoğunuz izlediniz, takip ettiniz, okumuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çok fazla oyun detayına girmeyeceğim ama bizi en çok, daha doğrusu taraftarı en çok ilgilendiren transfer konusu var. Bu arada Trabzonspor'a bir müjde var. Dün akşam bir kap açıklaması geldi. Bazı cahiller, bazı tava kapakları bunu çok farklı yorumla, yorumlamışlar arkadaşlar. Biraz önce birkaç tane mesaj geldi bana. Onu da, o kap açıklamasını da bir değerlendireceğimizi sizlere söyleyelim. Bu arada özellikle üç transferi bitirmek adına yoğun bir çaba var. Dün akşam son çektiğim videoda bahsettim arkadaşlar. İki kişi, iki ülkede yöneticilerin yoğun transfer pazarlığı içinde olduğunu sizlere söyleyelim. sekiz numarada bir ters köşe gelebilir mi? Bitti bitiyor dediğimiz transferde, Almeida transferinde son durum nedir? Onu da sizlere aktarıp arkadaşlar videomuzu tamamlamayı planladığımızı sizlere söyleyelim. Önce isterseniz dün akşam itibariyle gelen bir kap var arkadaşlar. O kapı sizlerle paylaşalım. Tabii Trabzonspor'un borcu ne kadar? Trabzonspor e, özellikle e, Sermaye artırımından aldığı ücreti nerede kullanacak? Bunlara bir açıklık getiren bir kap açıklamasıydı. Şimdi arkadaşlar bazı tava kapakları, bazı cahil adam diyeceğim ben artık. Yani hani bir insan bir şey bilmeyebilir, önemli değil ama sorarsın, öğrenirsin. Ya kap açıklamasıyla Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan'ın otuz milyon dolar biliyorsunuz alacağı vardı. Ben de şunu söyledim. Başkan Ertuğrul Doğan alacağını aldı. Bu en doğal hak arkadaşlar. Ben de kulüp başkanı olsam veririm. İhtiyacım olduğunda alırım. Yine Trabzonspor Kulübü ihtiyacı olursa bunu e, tekrar e, kulübe verirsin. Çünkü ciddi bir girdi oldu. E, başkanın da alacağı var. Bu haberi ben yaptım. Bakın bu haberden sonra beni üç kişi aradı. Bu arayan isim, e, insanların isimleri bende kalsın. Bana sadece söyledikleri şu: böyle bir haber yok diye hiçbir tanesinden bir kelime yok. Keşke yapmasaydı. Hani keşke bu bilgi e, olmasaydı gibi ki arkadaşlar ben gazeteciyim. Bu haberin de Trabzonspor Kulübü'ne zarar verdiği düşüncesinde değilim. Bu bir normal akış arkadaşlar. Başkanın alacağı var. Al, alır. Yarın tekrar verir. Bu burada bir problem yok. Ama bazı cahil, yalaka tava kapakları var ki hayır bilgisi değil, adamın içi kötü. Adamın içinde kötülük akıyor. Yani adamın derdi bilgilendirmek aman değil arkadaşlar. Feveran edip ortalığı karıştıralım. Birilerine çamur atalım. Çünkü öyle besleniyor o arkadaşımız. Ee, şöyle bir şey var. Bunu bir, bir biri de Twitter'da yaptı. Sanki Başkan Ertuğrul Doğan parasını almamış. Gelen bütün paralar arkadaşlar borçlara gidecek diye bir açıklama var. Bir kere rakamları bilmiyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Gelen para üç nokta iki milyara yakın. Başkanın alacağı otuz, yani bir milyar yüz yirmi iki milyon civarında bir alacağı vardı. Geri kalan iki küsür zaten dört küsürden iki küsür çıkarırsalar iki sekiz yüz civarına geldiklerini anlayabilirler. Kaldı ki arkadaşlar hani bakın ne diyorum, bilmemek ayıp değil ya. Ya bir e, yönetim, bir Trabzonspor gibi bir büyük camia bir yalanlama yapacaksa bunu kap üzerinden mi yapar soruyorum size arkadaşlar. Eğer böyle bir şey yoksa bu konu konuşulalı yirmi günden fazla oldu. Çıkar Trabzonspor yönetimi der ki bu haber, yani başkanın alacağını aldığı şeklindeki haber doğru değildir diye bir açıklama yapılır. Kap açıklamasıyla arkadaşlar hiç yalanlama gelir mi? Ya da kap açıklamasıyla ilgili olarak yani şöyle başkan oturuyor. Ben bugün canım çay çekti arkadaşlar. Hadi bakayım kap açıklamasından yapın. Başkanımızın canı çay çekti. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu kap açıklamasının anlamını bile bilmeyen cahil arkadaşlarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi ben hala haberimin arkasındayım. Ha bakın bunu, bu, bunu da söylüyorum. Bu çok büyük bir olay da değil yani. Geçmişte de başkanlar cebinden verir alır arkadaşlar. Bu büyütülecek bir konu değil ama burada amaç çok farklı. Amaç çamur atalım, ortalığı bulandıralım. Dediğim gibi arkadaşlar paranın büyük bir bölümü borca gidecek, doğrudur.
Onunla ilgili bir kap açıklaması geldi. Bu e, başkanın alacaklarını aldığına dair ya da almadığına dair bir yalanlama olmadığını söyleyelim. Kap açıklaması transfer ve ekonomik anlamda kulübün iç yapısını şeffaf bir şekilde e, anlatabilmek adına yapılır. Yoksa keyfi olarak haberleri yalanlama adına yapılmaz. Bu bir iki kelimeyle yazılı açıklamayla yirmi gün önce öyle bir durum olsaydı yapılabilir. Dediğim gibi üç kişi beni aradı. Hiçbir tanesi de arkadaşlar böyle bir haber yok demedi. Bunu da altını çizelim. Ben otuz iki yılımı verdim arkadaşlar. Çapulcular konuşur, hiç önemli değil. Atar tutarlar ama hiç önemli değil. Kimseye de cevap vermek durumunda da değiliz arkadaşlar. Geçelim Fatih Tekke'nin transfer açıklamalarına. Şimdi arkadaşlar keşke diyor olsa da diyor üç tane alabilsek. Orta saha için söylüyoruz. Ama kontenjanımızın tıkanması, bazı oyunculardan ayrılamamamızın, e, e, ayrılamamız nedenlerinden ötürü tabii ki planlanan hedef bir altı, bir sekiz, bir on numara ama ne altıdan çıkış yapabildik Mendy. Belki bugün yarın çıkışını beklediğimiz oyunculardan bir tanesi ama bir de Muhammed Şam'dan çıkış bekliyoruz. E, şu anda kontenjan bir tane boşluğumuz var. Barisic'i dışarı çıkarırsak üç tane oyuncu var. Bakın ilk kez stoper oyuncu da istiyorum dedi Fatih Hoca. Maç öncesi de bunu söyledi. Maç sonrası da bunu söyledi. Demek ki arkadaşlar bizim şu anda planlamamız içerisinde bir tane de stoper olacak. Şu an arkadaşlar Fatih Hoca diyor ki hani bir liralık oyuncuya diyor oyuncu on lira istiyor bizden diyor. Ve fırsat transferlerini kollayabiliriz. Bu şu anlama geliyor. Çok sıkıştırmadan hani Eylül ayında birçok ülkede transfer dönemi biteceği için biz rahat bir ortamda kalıp en azından bunları e, rahat bir şekilde e, gerçekleştirebiliriz ifadesini kullanıyor. Çünkü rakamlar çok karışık. Çok yüksek rakamlar var. Hani ben e, açıkçası diyor bu paraları ödemeye gönlüm de razı olmaz diyor. Çünkü <clears throat> pardon oyuncunun değeri ederi bir liraysa arkadaşlar on lira istiyor diyor. Bakalım bazı transferler dediğim gibi biraz gecikmeye uğrayabilir arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyelim. Fatih Tekke dediğim gibi e, yani oyuncularla çok fazla görüştük. İşte maç öncesi açıklamaları vardı. üç yüze yakın oyuncu izledik. Birçoğuna onay verdik ama getirme noktasında da bazı problemler yaşadıklarının altını çizdi. Şimdi arkadaşlar şu anda iki üç tane yönetici yurt dışında. İspanya'da ve Fransa'da arkadaşlar temaslar devam ediyor. Burada hedef üç transferi bitirebilmek. Ama bu üç transferi bitirirken dediğim gibi kontenjan. Fatih Hoca oynatmayarak bir mesaj mı verdi? Muhammed Can ve Mendy'den çıkış yapmamız lazım arkadaşlar. Ya da bir başka oyuncudan çıkış yapmamız lazım. Hani Visca, Nwakaeme ama bunlar arkadaşlar gidecek gibi durmuyor. Bu iki oyuncuyla alakalı söylüyorum. Gidecek gibi durmadığını söyleyeyim sizlere. O nedenle ben açıkçası Muhammed Can ve Mendy'den bir çıkış beklediğimi sizlere söyleyelim. Bir de kontenjan boşluğu var. üç tane transfer. Görüntü itibariyle iki tane orta sahaya, bir tane de stoper alacak. Fransa ve İspanya'da yoğun temaslar devam ediyor arkadaşlar. iki üç tane yönetici yurt dışında.
Kulüplerle pazarlık masasında ama dediğim gibi bunları bitirmeye çalışıyoruz ama bir taraftan da Fatih Hoca'nın acaba e, fırsat transferleri için biraz daha süreci Eylül ayına doğru yayabilir miyiz diye de arkadaşlar düşünmekten kendimi alamadığımı en azından söylemiş olalım. Bunun dışında arkadaşlar şunu da hemen belirteyim. Bir müjdeden bahsedelim sizlere. E, Trabzonspor'la ilgili olarak Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'in maç öncesi açıklamaları vardı. O stadın çevresindeki muhtelif alanlarla ilgili olarak arkadaşlar yine Trabzonspor'a bir yıl değil on yıllık kiralanması noktasında Cumhurbaşkanlığına bir e, sunum yapıldığını, bir e, proje sunulduğunu ve bunun da kısa süre içerisinde kabul göreceğini ifade etti. Yine bunun dışındaki bana göre bu çok daha önemli. Evet, orada bir muhtelif alanlar var. Oraların kiralanması, oralardan gelir getirici kaynaklar bulmak tabii ki önemli ama bundan daha önemlisi arkadaşlar yüz yetmiş üç dönümlük bir arazi biliyorsunuz Akyazı'da Trabzonspor'a tahsil edilmişti. Orayla ilgili olarak da Eylül ayı içerisinde imar durumunu, imarı açabilmek adına Eylül ayındaki arkadaşlar belediye meclis toplantısında bu konu ele alınacak ve imar planlaması yapıldıktan sonra, onay verildikten sonra Trabzonspor'un oradan ciddi bir gelir beklentisi var. Bakalım neler yapılacak. Projeler belki önümüzdeki günlerde Trabzonspor Kulübü tarafından da arkadaşlar açıklanır diye e, tahmin ettiğimizi de en azından e, söylemiş olalım. Bunun dışında arkadaşlar sekiz numara transferi. Yani inanın çok çok farklı açıklamalar geliyor Almeida konusunda. Dün biliyorsunuz e, Valencia takımının sportif direktörüyle bir muhabir arkadaşımız, As gazetesinden bir muhabir arkadaşımız üzerinden görüştük. Şu bilgileri paylaştı bizimle. E, evet, Trabzonspor'la masadayız, doğrudur. Ama bizim bir hücum oyuncusu daha alma düşüncemiz var. Bu hücum oyuncusunu aldıktan sonra hani Almeida'nın çıkışına izin vereceğiz. Fakat Porto iddiaları doğru değil. Devre arasında Porto oyuncuyu istedi, doğrudur ama biz rakamsal olarak diyor anlaşamadığımız için şu anda Porto kulübünden kulübe gelen, Valencia kulübüne gelen resmi bir teklif yok. Bu birinci yetkili ağız e, Valencia'nın sportif direktörü Miguel'den, Miguel Corona'dan alınmış bilgilerdi arkadaşlar. Dün izlemeyenler varsa maç e, heyecanından bu bilgiyi paylaşalım. Şimdi bu, e, Trabzon kanadına geldiğimiz zaman e, yurt dışında tabii bu transferle ilgili çok bitti haberler okuduk. Bitti, anlaştı, iki güne geliyor, çarşamba günü en geç orada, sağlık kontrolüne geliyor gibi haberler var. Ama bizim Trabzonspor cephesinde ise henüz bu transfer tam olarak bakın bitmedi. Safacan'ın dün e, T V Bu'da açıklaması vardı. beş yüz bin euro. Ben de çok makasın daraldığını söylemiştim sizlere. beş yüz bin euroluk bir arada fark. Bu transferde arkadaşlar bir saati bile engellemez. Bakın eğer gerçekten bizim alabileceğimiz oyuncu noktasında biz Almeida'da karar verdiysek Aradaki beş yüz bin euro, bakın bir hafta daha sekiz numaranın geç gelmesi demek. Bakın bugün evet Kocaeli engelini geçtik ama sıkıntılarımız var. Oynadığımız futbol henüz bizim beklediğimiz seviyelerde değil. Eksiklik, özellikle orta sahadaki eksiklik çok bariz bir şekilde yine göze çarptı arkadaşlar. Hani biz şunu düşünmeyelim. Ya bekleyelim, pazarlık yapalım, beş yüz bin euro daha cebimizde kalır. Bu oyuncuyu zaten satacaklar bize. Bir beş yüz daha bekleyelim, önemli, iki hafta sonra gelsin. Eğer beş yüz bin eurodan dolayı bir iki hafta daha gecikeceksek burada sıkıntı olur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Buradaki durum bu. Fakat dün yine Hasan Tuncel, sanıyorum Hasan kardeşim bir açıklama, bir, tabii bir yerden bir bilgi aldı ki bir paylaşım var. O da şu: özellikle sekiz numara transferinde bir ters köşe gelebilir arkadaşlar. Neden ters köşe gelebilir onu da sizlere söyleyeyim. Çünkü sekiz milyon euroluk bir beklenti var. Ve Trabzonspor sekiz milyon euroyu vermeye yanaşmıyor diyor. Yani eğer sekiz milyon euroyu Trabzonspor gözden çıkardıysa daha iyilerine yönelebilir. Hani biz tamam sekiz milyon euro vereceğiz ama o zaman iyisini alalım. sekiz milyon euro hani şu anlamda Almeida sekiz milyon euro etmez. Düşünce bu. Mutlaka bir yerden, kaynağından haber almıştır. Ve bu kaynaktaki haber de arkadaşlar dediğim gibi bir ters köşe gelebilir. Burada yine Marsilyalı oyuncu biraz ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ounahi biliyorsunuz Faslı oyuncu. Marsilya'dan ayrılacak gibi. E, tabii ki daha önce bir e, temasımız vardı oyuncuyla ilgili olarak. Yakın süreçte pazarlık noktasında olabilir ama Almeida ile Trabzonspor çok kısa süre içerisinde bitirebilir. Ya da bir ters köşede gelebilir burada. E, bazı yöneticilerimizin yurt dışında olduğunu söyledik. üç transferi bitirme anlamında e, yoğun bir çalışmanın da arkadaşlar sürdüğünü sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur hep birlikte göreceğiz. Bazı arkadaşlarımız yine hayali transferler yapmaya devam ediyorlar. Şu an hani biten, bitme aşamasına gelen bir transfer yok arkadaşlar. Keşke olsa da hani bunu göğsümüzü gere gere biz de hoşumuza giderek, gülümseyerek bu transferleri sizlere aktarabil-, aktarabilelim ama dediğim gibi belki sekiz numara çok kısa süre içerisinde bitebilir. Eğer orada bir net karar oluşursa belli ki sekiz çok, başkasına mı yönelelim? Ya doğru isim Almeida mıydı diye belki Trabzonspor'da bir empati yapıyordur diye tahmin ediyorum. sekiz numara bitip diğer transferler için yoğunluk pazarlık masasında olmamıza rağmen bazı transferler Fatih Hoca'nın dediği gibi fırsat transferi olarak arkadaşlar bu ayın sonuna doğru da bırakılabilir. Bu bilgiyi de en azından e, sizlerle paylaşmış olalım. Bugün bir hareketlilik bekliyorum. Hem ayrılacak oyuncular noktasında, çünkü kontenjan açmadan yöneticilerinizin Avrupa'da pazarlık yapmasının bir anlamı yok arkadaşlar. Eğer orada bir pazarlık yapılıyorsa kulübe gelen bir şeyler var. Oyuncularla bunlar görüşüldü. Oyuncular da belki bu haberleri bekliyordur. <coughs> Pardon diye düşünüyorum. Bugün yarın bir hareketlilik bekliyoruz. Bakalım gelenler mi oyuncu olacak, ayrılanlar mı olacak? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Çünkü kontenjanda bir tane eksikliğimizin olduğunu söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.